Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzda çalıştıkça yüksek emekli maaşına yönelik düzenlemeden bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği üzere asgari ücretli ve düşük ücretlilerin belli durumlarda çalıştıkça emeklilik maaşlarının düşmesi söz konusudur. Özellikle SSK'lılar ve Bağkurları ilgilendiren bir durumdur. Emekli sandığına tabi olarak çalışanların ise çalıştıkça emekli maaşlarının yükselmesi söz konusu. Peki Sayın Hocam, biz çalıştıkça emeklilik maaşımız düşüyorsa biz sistemde neden kalalım? Bununla ilgili bir düzenleme yapılacak mı? Sorusunu cevaplamaya çalışalım. Şimdi bildiğiniz üzere çalıştıkça emekli maaşının düşmesi sadece çalışanların aleyhine değil, aynı zamanda SGK'nın da aleyhine. Çünkü nasıl olsa çalıştıkça emekli maaşım düşüyor denildiği takdirde hemen emeklilik yoluna başvuru söz konusu olmakta. Dolayısıyla kişilerin sistemde daha uzun kalmayarak sistemden çekilmesi durumunda SGK hem daha erken emekli maaşı ödemesi hem de primlerinden mahrum olması söz konusu. Diğer yandan çalışan kişinin de ödüllendirilmesi yerine cezalandırılması söz konusu olduğu için sistemde kalmamaktadır. Bununla ilgili bir düzenleme var mı? Evet, bu konuda hemen size müjdeyi verelim. Biliyorsunuz ülkemizin kalkınma planları vardır. Ve bu en son kalkınma planlardan biri de 2019-2023 yılları arasında ki hedefleri öngören kalkınma planımız. Bu kalkınma planı sosyal güvenlik bölümüne baktığımız zaman kişilerin daha çok sistemde tutulması öngörülmekte ve bu bağlamda emeklilikle ilgili emeklilik aylığının hesaplanmasına yönelik parametrelerin yeniden düzenlenmesi öngörülmektedir. Ve dolayısıyla burada özellikle çalıştıkça emekli maaşının düşmesiyle ilgili düzenleme yapılmasına yönelik hükümlere yer verildiği öngörülmekte ve dolayısıyla lafı uzatmadan hemen şunu söyleyeyim. Çalıştıkça artık emekli maaşının düşmemesi, bunun yerine çalıştıkça emekli maaşının yükselmesine yönelik hedeflerin yer aldığını görüyoruz. Peki bu düzenleme ne zaman yürürlüğe girecektir? Az önce de ifade ettiğimiz üzere Kalkınma Planı 2019 ile 2023 yılları arasındaki dönemi öngördüğünden bunun Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023 yılına kadar çıkmasının muhtemel olduğunu söyleyelim. Değerli izleyicilerimiz, videomuza ücretsiz abone olup emeklilik, genel sağlık sigortası, kıdem tazminatı, işe iade, çalışma hayatı ve emeklilikle ilgili bütün sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.